Evet, gazetemizi okuyalım bakalım ne yazıyor bugün. Uzun yaşamın sırrı. Allah Allah, gazeteye bak, uzun yaşamın sırrını veriyor. Hayatı ağırdan alın. Hiçbir şey için acele etmeyin. Vallahi doğru söylüyor. Hiçbir şey için acele etmeyeceğim bu hayatta.
Çok acele, çok. Bunun için çok acele etmemiz lazım. Ay çok kötü adam, acele. Acele. Getir tamam. Şöyle.
Bakar mısınız? Pardon.
Ambulans nerede? Neredesin? Hemşire!
Saniye.
Acele!
Pardon, bakar mısınız bana?
Neredesin? Acele!
Beyefendi, pardon, bakar mısınız?
Şuradan diyor, sağdan diyor, sağdan diyor. Ambulans! Alo, ho, ho! Burada gördüm.
Ben buradayım.
Evet.
Ben buradayım.
Evet.
Pardon ama mal kabule patates mi taşıyorsunuz? Hasta mı taşıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz efendim?
Ya cahil cahil konuşma. İnternetten hasta arama nasıl olur diye araştırdım. Öyle taşıyoruz.
Bir bakabilir miyim ben telefonunuza?
Bak.
Pasta arama yazmışsınız. Pasta.
Pasta taşıma. Pasta taşıma. Pasta taşıman yazdı. Ben de diyorum neden Bilal'in altına malganın yağı sürdük?
Evet ya. Hadi bırakın beni ne olursunuz artık. Enişte bak böyle ilk yardım olmaz.
Tabii ki ilk yardım yavrum. İlk yardım olur mu hiç Bilal'ciğim? İlk yardım değil tabii ki. Ben geçen gün arabayı geri geri park etmene yardım ettim ya. Bu ikinci yardım. <laughs> Bilal, sırf sana moral olsun diye şaka yapıyorum he yeğenim. Yoksa yüreğim kan ağlıyor, durumuna çok üzülüyorum.
Beyefendi bir süre şaka yapmazsak lütfen herkes bir sessiz olsun. Bana hastamızın nesi var? Acaba biri anlatabilir mi? Nesi var hastamızın şu anda?
Tabii ben eşiyim.
Evet, lütfen, lütfen.
Benim kocam alerjisi var. Fıstığı alerjisi var. Benim de komşum alerji şey getirmiş. Aşure getirmiş. Salak da bu salak da içine bakmadan yemiş salak. Alerjisi var. Şişecek dili şimdi ölecek salak. Salak salak ölecek. Niye? Çünkü salak.
Ya!
Ne yiyor? Onu almış kadın. Al canım. Ağla.
Bilal efendim, Bilal koçum.
Ya sen de ölmeden gömdün ha beni Sinem. Komşum be. Sen de bıraksan mı artık? Zaten bir tuhaf görünüyor.
Hayatta bırakmam. Aynı şekilde ben geçen sene amcamı böyle ambulansa verdim. Hastaneden bana ölüsünü teslim ettiler.
Hadi ya. O da mı fıstık yemişti?
Yok, o 23 tane kurşun yemişti. Ya sapasağlam adam yaşatamadılar ya.
Neyse, hastayı şimdi kaldırmamız lazım. Çünkü ambulansa koyacağız ki hastaneye doğru yol alabilir. Hadi ne olursunuz yardım edin bana, götürelim onu.
Çünkü zamanla yarışıyoruz, haklısınız, evet, evet.
Sedyeye koyalım. Evet, zamanla yarışıyorum. Bakın zaman...
Hayatın kendisi de bir yarış değil mi ama zaten? Ama durup bazen gülleri de koklamalı insan. Acele etmeyin, acele etmeyin.
Sedye, sedye kullanımı.
Ha İsmail onu bak doğru düzgün, yanlışlık olmasın canım.
Tamam.
Ha tamam.
Neye baktı şimdi sedye?
Sakin olsun tamam.
Neye bakıyor beyefendi?
Dur, hallediyorsun ya.
Halledeceğiz tamam. Getireceğiz seni.
Hemşire hanım.
Önce tamam. Biz halledeceğiz.
Çekil, çekil.
Aa!
Aa, vurmayın ne oluyor ya?
Vur!
Beyefendi!
Vur! Biz bu aklı başına gelsin salak!
Beyefendi!
Ya!
Beyefendi! Niçin hastaya sedyeyle vuruyorsunuz?
Hanımefendi internete sedye kullanımı yazdım, onu uyguluyorum. Cahil cahil konuşmayın ya.
Levye kullanımı yazmışsın. Bilalciğim kusura bakma yeğenim bak. Bir yanlışlık oldu güzelim vallahi bak. Levyeyle vuracak insanlar değiliz sana. Biz hepimiz seni çok seviyoruz. We levye. <laughs> Sırf moral olsun diye.
Ya.
Yoksa sana çok üzülüyorum yani.
Ya İsmail, şu otomatik düzeltmeyi kapatsan mı acaba kardeşim ya?
He, yok ama cahil kalamam. O çok işime yarıyor. Büyük kolaylık.
Yani kusura bakmayın ama yani şurayı sabah programına döndürdünüz. Evet. Bakın burada ciddi bir durum var, hastamız var. Hadi madem siz istiyorsunuz yardım edin, hastamızı taşıyalım. Hadi lütfen.
Hadi kaldırın, kaldırın.
Buraya koyuyoruz, oradan da arabaya alıyoruz. Yavaş.
Hadi.
Kaldır.
Hadi.
Durun, durun. Yahu hasta böyle taşınmaz.
Bırakın o zaman, bırak.
Aa! Ay deli olacağım. Ne yaptınız?
Hanımefendi bakar mısınız? Bir şey oldu.
Ne yaptınız? Düşürdünüz beyefendiyi.
Bir şey oldu.
Ne yaptınız?
Ya bırak dedin, bıraktık. Ya bunu artık kabul et. Senin yöntemlerin işe yaramıyor. Tıp bu konuda çaresiz.
Ay inanamıyorum gerçekten şaka.
Bilal. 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 Hasta tedaviye cevap vermiyor. <laughs> Yüreğim kan ağlaması şaka yapmıyorum ama moral olsun diye hepimiz de şaka yapıyorum.
Bayılmış mı?
Ne?
Bakayım. Bilal! Bayıldın mı? Hemen bayıl. İşine gelmedi mi tabii hemen bayıl. Şuncacık yerden düştün diye hemen bayıl. Düşünce de hemen bayıl. Düştün, sen kendin düştün, suçlusun. Düşünce suçlusun. Sen düşünce suçlusun. Tabii bunlar hep senin bayıldığın için başına geliyor salak.
Hanımefendi, kocanız bayıldığı için size cevap veremiyor şu anda. Farkında mısınız?
Cevap veremiyor mu? Bilal abi cevap veremiyor mu?
Cevap beyefendi.
Cevap veremiyor mu Bilal abi? Cevap veremiyor mu?
Ay gerçekten insanlar.
Bilal abi ölme, ölme, ölme.
<laughs> Ya yeter artık ya.
Bak. Başardı.
Ulan bilinçaltıma girdiler yumruklarla. Çekin benim fişimi. Çekin fişimi öleyim ben ya. Alın beni ne olur hemşire hanım.
O kadar haklısınız ki ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani bunlar dost değil, düşman resmen beyefendi. Hadi artık lütfen.
Kaldırın.
Tamam hadi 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 tamam.
Hadi artık şakalar bitti.
Ya dur şuradan.
Hadi madem istiyorsunuz.
Sen orada. Bir
Dikkatli.
Arkadaşlar,
dakika dur. Dur bir şey söylüyor
Dur dur.
arkadaşlar.
dur.
Ya benim dilimde problem. Ben yürüyebiliyorum. Niye bunu yaşıyoruz ya? Yürüyebiliyorum ya ben.
Adam şok geçiriyor.
Dur dur.
Şok geçiriyor.
Ya kaldır.
Kaldır.
Yavaş.
Şokta, şokta.
Kaldır bunu.
Şokun etkisiyle.
Getir dön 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 ağır ol.
Yavaş yavaş.
Yavaş sağ. Hazır. Bir. Dur yavaş tutuyorum. Tutuyorum ben.
Tamam hadi tutun.
Al geri.
Hayır.
Hadi.
Bir çok zor oldu.
Niye böyle oldu?
Gel arkaya git arkaya.
Bir şey var. Bu bırak, bırak, bırak. Bir sıkıntı var.
Bir dakika yavaş.
Ya bugün bu çocuk ne çekiyor sizden? Ne oldu? Evet.
Hiç yardımcı olmuyor.
Kim yardımcı olmuyor? Ya <laughs> adam canını okudunuz ya.
Ben mi? Yazıklar olsun ya İsmail karakteri.
O şeyden sediye çıkıştan bir daha alalım onu.
Yat. Ağır ol.
Hadi lütfen madem istiyorsun sakin taşıyın hastayı.
Gel. Çok istiyoruz. Yat oğlum.
Dikkatli, dikkatli.
Bir yatsın öyle kaldı. Önce yatıyor sonra kaldı. Dur dur lan. Kafadan lan. Komşu kaldı. 1, 2, 3. Hadi salla şimdi.
Çevir çevir çevir.
Bir. Dur öyle olmaz. Dön. Al. İsmail sen çık oraya. Yine başa dönecek ama olsun.
Tamam.
Hazır. Bir.
Abi.
Ama abi üçe gerek yok. Bilal.
Tamam,
Bir kalk canım. Bir müsaade et.
Olmadı.
Bir saniye. Bir kalk.
Nasıl yattın oraya? Ağzını düzelteyim ya.
Dur. Şunu güzelce vur. Kaldır yat. Yatır. Kaldır.
Yat, yat, yat.
Tamam.
Yat.
La bir. İki. İsmail yakala.
Tamam.
Geç.
Tamam lütfen.
Hazır.
Ben meslek hayatımda böyle bir rezalet gerçekten görmedim.
Çıkmaz.
Yavaş yavaş bir.
Ambulanslar çıkmasın.
Tamam, tamam ya.
Geç sen de.
Bir saniye lütfen sakince durun.
Kaptan devam et.
Ne? Kaptan mı? Ah ben hep bir teknem olsun istemiştim ya. Böyle yavaşça süzülürdüm dalgalarda, ne güzel.
Ulan yavaş daha övgü düzen ambulans şoförü mü olur ya? Kardeşim birazdan dilim patlıcan gibi şişecek, öleceğim ben ya. Bassana şu gaza.
Kırıcısın.
Kırıcı olma. Kırıcı olma Bilal. Kırıcı olduğu için bunlar hep başına geliyor senin ha.
Ya sen niye konuşuyorsun ya?
Niye?
Sürekli konuşuyorsun, yeter artık. Vallahi fenalaşacağım şimdi ha.
Kızım. Kaptan, şoför. Nereden gideceksin şoför? E5'ten git, E5'ten.
Yok yok, E5'ten gitmeyin. Ben az önce baktım. Navigasyondan E5 tıkalı, sahilden git, sahilden.
Ha navigasyon internet mi oluyor?
Evet.
İnternetten baktıysan kesin doğrudur, oradan gidelim.
Ya siz yine bir iki alternatif yol baksaydınız. Sonuçta trafik mırafik var ya.
Biraz sakin olursanız şimdi sırada oksijen maskemiz var. İyi gelecek, tamam Siz kendiniz...
Evet.
Ya niye oksijen maskesi? Ya bırak ne oksijeni ya? Ya Bu adam zaten ağzıyla alıyor oksijeni ya.
beyefendi!
Buna elektroşok versenize.
Hayır.
Vatandaş elektroşoka hasret. Hep öldükten sonra veriyorsunuz elektroşoku.
Ay, gerçekten deli olacağım. Çünkü öyle olması gerekiyor elektroşok vermek için. Bırakır mısınız lütfen aletimi?
Duyuyor musun Bilal? Bunlar hep kalbin attığı için başına geliyor. Bunlar hep o yüzden başına geliyor. Salak!
Ulan sen niye benim başıma geldin acaba? Yeter artık ne olur, fenalaşacağım ben burada hemşire hanım ya. Hadi gidelim ne olur.
Dili li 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 li. Alo. Efendim. Bilal burada, evet. Veriyorum bir saniye. Bilal, telefon sana.
Bana mı?
He.
Kim Burada olduğumu ne biliyor ya?
Geçmiş olsun diyecekler abi. Sen bir alo de.
Ya.
Alo. Ay. Ya enişte böyle şaka mı olur ya? Şok verdin bana.
Çok komik şaka.
Adam şok oldu ya.
<laughs> Bilal sırf sana moral olsun diye böyle yapıyorum. Yoksa ciğerlerim kosmos oldu. Çok üzülüyorum sana.
Bir şeysiniz ya. Ne oldu Samet Bey? Trafik mi tıkandı?
Ha vallahi trafik tıkandı ya. Ne yapsak ki şimdi?
Nasıl tıkandı ya? İsmail, hani açıktı lan sahil?
Ya ben ters tutmuşum da
E5 açık say kapı oluyor.
<laughs>
O zaman ne yapalım ya şimdi? Bilemedim ben.
Ne yapabiliriz acaba ya? Düşünelim, sesli düşünüyorum şimdi. Ambulanstayız. Acil bir hasta var. Lan sirenleri açsana!
Aa, bak bu kadar sinir sana zararlı, dokunur vallahi, yapma.
Niye? Bilal abi sinir dokunuyor mu?
Beyefendi bir dakika.
Adrenalin iğnesi verin. Adrenalin.
Beyefendi! Saçmalama.
Kalbine.
Kalbine adrenalin iğnesi de yapacağım.
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Ya bırak.
İnanılmaz şu anda.
Kendine.
Bırak kalsın, ben de kullanırım sonra ya. Allah Allah.
Ay inanamıyorum ya.
Dur dur, ben bu siren ben halledeceğim. Sirene merene gerek yok.
Ya ne sireni Allah aşkına, bu güzel manzarada siren falan açılmaz ben.
Hay Allah'ım, inatla
Ne yapalım?
Şimdi sana tarif edeceğim. Dur şimdi neredeyiz biz? He, ben biliyorum. Sen buradan düz git kaptan.
Düz gidelim.
He, ileriden sola döneceğiz.
Ha, şuradan kıvrılalım mı?
Dön dön dön. İleride camiyi göreceksin.
Evet, gördüm.
Camiyi sağa dön hafif.
Döndüm.
Düz şimdi ilerle, devam et, devam et. Güzel. Osman abi selam. Kaptan müsait bir yerde.
Enişte! Ya sen kendini ambulansla eve mi bıraktırttın?
Yengen geç kalınca çok kızıyor Bilal, biliyor musun? Ben seni ziyaret ederim. Hadi geç.
Ulan öleceğim diyorum.
Beyefendi! Beyefendi! Hastane nerede?
Hastane mi? Ha, hastane. Siz çok yanlış gelmişsiniz ya. Geçmiş olsun. Şey yapın şimdi, geldiğiniz yoldan komple geri dönün.
Evet.
Bilal'in evini biliyor musunuz? Orada kime sorsanız gösterir, hadi.
İnanılır şey değil ya. Ya siz nasıl insanlarsınız? Bunca yıllık hayatımda ben böyle bir aile, böyle insanlar görmedim ya. Hayret bir şeysiniz gerçekten.
Gerçekten çok kötüler ya. Ben ne yapacağım şimdi?
Ne dediğin anlaşılmıyor. Salak salak konuşma Bilal ya. Hayret bir şey.
Ya dilin şişti, dilin şişti.
Ne? Dilin?
Dilin şişti.
Dilin gitti. Dili kaşarlı tost mu? <laughs> Tost mu yiyeceğim bu halinden? Utanmıyorsun değil mi? Ya bu adam nasıl bir insan ya?
Eşinizin dili şişti çünkü ondan konuşamıyor.
Ya ne olacak şimdi? Kötü bir şey mi bu?
E tabii ki kötü bir şey.
Deme ama yetişin komşular! Kocam evden gidiyor!
Ne olur komşularınız yetişmesin. O nedenle bu haldeyiz zaten. Samet abi, sen de aç şu sirenin sesini artık hadi.
Yeter. Beni arkadaşların önünde neden rencide ediyorsun yeter? Ben bu negatifliği hak etmiyorum biliyor musunuz? Ve şu anda organik tarımcılık yapmak üzere Kaz Dağları'na yerleşmeye karar verdim. İçime yöneleceğim, gerçek Samet'i arayacağım.
Aa, sırasını buldu şimdi.
Hadi size eyvallah.
Aa, trip yaptı, ambulansı bıraktı ya. Gerçekten bu şaka olmalı. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız?
Ya ne olur sana şimdi, ne olur sana?
Ne olacak? Salak geldin, salak gidecek. Bravo.
Durun! Ben askerliğimi yazıcı olarak yapmıştım. Ben kullanabilirim.
Hadi.
Ne alaka ya?
Ne demek ne alaka ya? Nankör olma insanlar sana burada yardımcı olmaya çalışıyor.
Beni hastaneye götürsün yeter. Hastaneye gidelim.
Tamam mı?
Adamın ne dediği anlaşılmıyor. Hemen neşteri ver, neşteri.
Ne yapıyorsun?
Neşteri ver.
Beyefendi, beyefendi keseceksiniz beyefendiyi. Bırakın.
Ya sen konuşma, terimi sil.
Ben senin terini niye siliyorum lan?
Ya konuşma tamam. Al.
Sen konuşma. Ay vallahi çıldıracağım artık hanımefendi.
Al sen şu oksijeni al. Al hanımefendi al. Al, al. Aldın mı oksijeni? Tamam. Hadi bakalım. Şimdi baş başa kaldık. Evet, nerede ne yapacağız? Evet, şimdi önce masaj yapacağım. Kalp masajı, ondan sonra da hayat öpücüğü vereceğim. Yenge müsaade var değil mi?
Herhalde canım, tıpta utanmak olmaz. İstediğini yapabilirsin.
Amcam gibi alamayacaksınız onu. Bilal 1, 2, 3.
Ya istemiyorum. Ölücü kadar istemiyorum.
İstemiyor bu. Yok kafayı yedi. Nerede elektroşok?
Hayır, hayır.
Doluyor, doluyor.
Vade mi doluyor?
Say 1, 2, 3.
Ya sana yazıklar olsun Bilal ya. Benden şöyle elektrik almadım vallahi ya. Ay hareketlere bak.
Dikkat kasis var!
Hay Allah ya.
Hayır, burada yol gösteriyordu da ne yapayım?
Ay. Aha.
Nerede?
Bilal nerede? Aha Bilal yok bak. Herkes burada, Bilal yok. Ah Bilal. Bunlar hep burada olmadığın için başına geliyor salak.
Hasta nerede? Hastaya ne oldu?
Hastayı kaybettik.
Dünyayı anlamak belki zor bir